Mis gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun ve yorucu bir maratonun artık son aşamasına geldiniz. Bugün sınavlar bitiyor ve daha sonrasında artık bence en heyecanlı kısımlar başlayacak sizin için. Bu maratonun içinde sizi motive etmiş olan bir üniversite hayaliniz vardı. Ben de kendi üniversitemden bahsetmek istedim o yüzden size. Bir önceki videomda da bahsettiğim gibi Ege Üniversitesi'nde Sosyal Bilgiler Öğretmenliği okuyorum. İçinizde belki Ege Üniversitesi'ne gitsem nasıl olur, Ege Üniversitesi nasıl acaba diye düşünenler vardır. Ben de biraz olsun elimden geldiğince aklınızdaki soru işaretlerini gidermeye çalışacağım. Sizin için biraz fikir oluşturmak amacıyla çekiyorum aslında bu videoyu. Videoyu beğenirseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Öncelikle Ege Üniversitesi'nin nerede olduğundan bahsedecek olursam. İzmir'in Bornova ilçesinde çok geniş bir kampüs alanına sahip olan bir üniversite. Kampüsü bir bütün olarak duruyor. Yani ayrı ayrı yerlerde dağınık bir şekilde bir kampüsü yok Ege Üniversitesi'nin. Tabii ki de yüksek meslek okulları farklı bölgelere dağılmış durumda ama dört yıllık fakültelerin birçoğu, hatta bazı iki yıllık fakültelerde hepsi ana kampüste bulunuyor. Ana kampüsten bahsedecek olursam Merkez Kütüphanesi, Yemekhane, S K S denilen Sosyal, Kültürel ve e, Sağlık Daire Başkanlığı bulunuyor. Ben birazdan bahsedeceğim zaten ne işe yaradığından veya orada neler bulabileceğinizden. Bu arada yere bakıyorum çünkü buraya notlar aldım unutmamak için. Ondan kaynaklı kusura bakmayın lütfen. Ana kampüsün dışında İ İ B F bölümlerinin ve sağlık bilimleri fakültelerinin bulunduğu ayrı bir kısım da var. Fakat bunlar birbirine o kadar uzak değil ama yine de kampüs çok büyük olduğu için bir ucundan bir ucuna gitmek oldukça zaman alıyor. Daha detaylı şeylere girmeden önce rektörümüzden bahsetmek istiyorum. Çünkü bence bahsetmeye değer bir insan. Hepimizin kafasında oluşmuş olan despot ve belki de asla yüzünü ve sesini duymadığımız rektör algısını kesinlikle kıran bir insan. İnsanların geçmesi çok komiğime gidiyor da biraz. Rektörümüz bizimle birlikte yapılmış ve yapılacak olan tüm etkinliklerde neredeyse ön safta yürüyor. Bir yürüyüş olduğu zaman, bir konser olduğu zaman, bahar şenliklerinde, gezilerde, her yerde rektörümüzü görebilirsiniz. Aynı zamanda şöyle küçük bir anımı anlatmak istiyorum. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi için Ege Üniversitesi bizi Çanakkale'ye götürmüştü. Rektör de bizimle birlikteydi. Bir yerde mola verdik ve fotoğraf çekiliyoruz işte. Ben de hani rektörü gördüğüm için rektörü çekmeye çalışıyordum gizli gizli. Beni görünce işte niye gizli gizli çekmeye çalışıyorsun ya desene gel beraber fotoğraf çekilelim diye dedi ve yanıma oturdu. Beraber fotoğraf çekildik. Eğer koyabilirsem o fotoğrafı da buraya muhakkak koyacağım. Ege Üniversitesi'ni üç başlıkta inceleyeceğiz. Ulaşım, konaklama ve sosyal hayat olarak. Yani bu şekilde sınıflandırmam daha kolay olur diye düşündüm. Beni İzmir'e gitmeden önce en çok cezbeden şey İzmir'in ulaşımıydı. Neden diyecek olursanız neden ulaşım seni cezbetti? Çünkü İzmir'de doksan dakika uygulaması var. Peki ne bu doksan dakika uygulaması? Bornova'dan metroya bindiniz. Turnikeden geçtiniz kartınızı okutup. Bu doksan dakika içinde isterseniz İzban'a, ESHOT'a, vapura, tramvaya, tekrardan metroya hepsine doksan dakika içinde ücretsiz bir şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Sadece bir duraktan ödediğiniz Parayla. Gelelim Ege Üniversitesi içindeki ulaşıma. Çünkü söyledim ki bir ucundan bir ucuna gitmek gerçekten çok zor. Biz arkadaşlarımla genellikle yürüyerek hareket ediyoruz kampüsün içinde. O da gerçekten eğlenceli çünkü kampüsün içi oldukça yeşil ve güzel. Ege Üniversitesi'nin içindeki ulaşımda da aslında üç şey söyleyebilirim. Biri metro, diğeri ring sistemi ve diğeri de Unibike. Metrodan bahsedecek olursam İzmir'in genel metro ağı Ege Üniversitesi'nin içine kadar geliyor. Ki bu da farklı ilçelerde oturan öğrencilerin de rahatlıkla aslında tek bir metroyla belki de okulun içine kadar gelebilmelerini sağlıyor. Aynı zamanda ring sisteminden de bahsedecek olursam Ege Üniversitesi'nin belli başlı yerlerinde yarımşar saat, on beşer dakika aralıklarla geçen bir otobüs sistemi aslında bu. Neredeyse <laughs> tüm kampüsü onunla birlikte gezebiliyorsunuz. Unibike sistemine gelirsek bu benim için çok tatlı bir anısı olan bir sistem aslında. Ege Üniversitesi'ne geldiğiniz zaman normal yürüdüğünüz yolun yanında muhakkak böyle mavi bir yol göreceksiniz. O bisiklet yolu ve neredeyse tüm kampüsün içinde bu bisiklet yollarına rastlayabilirsiniz. Oldukça geniş bir ağa sahip. Telefonunuza bir aplikasyon indiriyorsunuz. İndirdiğiniz aplikasyondan dakika satın alıyorsunuz ki öyle çok yüksek fiyatlar değil. Atıyorum yirmi liraya yüz yirmi dakika falan alabiliyorsunuz. Ardından aldığınız bu dakikalarda yine aplikasyon aracılığıyla nerede bisiklet olduğunu görebiliyorsunuz ve gidip bisikletin üzerindeki kare kodu telefonunuzdan okutuyorsunuz ve bisiklet aktif hale geliyor. Benim gibi bisikleti olmayan insanlar için oldukça güzel ama benim şöyle bir durumum da vardı. Ben bisiklet sürmeyi bilmiyordum. E, kampüste öğrendim bisiklet sürmeyi. Ondan dolayı benim için çok tatlı bir anı. En çok merak edeceğinizi düşündüğüm şeylerden biri de konaklama. Ege Üniversitesi içinde konaklayabileceğiniz üç tane yurt var. K Y K Devlet Yurdu, Kredi ve Yurtlar Kurumu duymuşsunuzdur illaki ya da duyacaksınızdır. Özel bir başvuruyla alıyor ve eğer kazanırsanız asil olarak kazanabiliyorsunuz ya da belli başlı yedeklerde oluyorsunuz. Birçok insan ya kayıt yaptırmıyor ya farklı bir alternatif buluyor kendine. Sıra size oldukça çabuk gelebiliyor. Hele böyle binlerdeyseniz yedeklerde oldukça kolay bir şekilde sıra size gelecektir muhakkak. Ben de ilk gittiğim sene K Y K'da kalmıştım. Eğer isterseniz bununla ilgili çok daha detaylı bir video çekebilirim. Böyle bir isteğiniz, talebiniz olursa lütfen yorumlarda bana söyleyin. Ben de çekeyim sizin için. K Y K'nın dışında öğrenci köyü var. Öğrenci köyü de aslında doğrudan girebileceğiniz bir yurt değil. Ben öğrenci köyünde kalmak istiyorum deyip direkt öğrenci köyüne yerleşemiyorsunuz. Öğrenci köyünde yoğunlukla Sağlık Bilimleri Fakültesinde okuyan, işte tıptır, hemşireliktir, o tarz öğrencileri alıyorlar genellikle. Ama bunun yanında diğer fakültelerden de belli oranlarda öğrenciler alabiliyorlar. Peki nasıl alıyorlar bu öğrencileri? Eğer ilk sene girecekseniz bu yurda, dereceyle geldiyseniz bu çok önemli çünkü ona bakıyorlar. Ve bir diğer faktör de eğer ilk gittiğiniz sene girmiyorsunuz diyelim ki bu yurda ama sonrasında şansınızı denemek istiyorsanız ortalamanızın iyi olması gerekiyor. Çünkü buna çok özen gösteriyorlar. Öğrenci köyünün kendi içinde özel tesisleri de bulunuyor. Yine K Y K'nın içinde de Futbol sahası vesaire var. Gelelim Ege Yurt'a. Ege Yurt bu saydığım yurtlar arasında en lüks olan yurt. Zaten özel bir yurt söylemiştim başta da. Odanızın içinde Lig T V bile var. Eğer maç seviyorsanız sizin için gayet güzel bir şeydir bu. Dış görünüş anlamında bakarsanız bir blok halinde duruyor. Yani bayağı büyük bir blok aslında. Altında Starbucks, gratis, kendi marketi var. Ayrıca bulunduğu konum itibariyle alışveriş merkezine de oldukça yakın. Bu anlamda bakarsak Ege Yurt oldukça zengin bir çevreye sahip. Genel hatlarıyla oldukça bahsettim. Şimdi gelelim belki de sizi en heyecanlandıracak olan kısma. O da sosyal hayat. Ege Üniversitesi'nde sosyal hayat gerçekten siz istemeseniz bile burnunuzun dibinde bitiyor. Önce kulüplerden bahsetmek istiyorum. Okul ilk açıldığında ilk iki hafta boyunca kulüpler kendilerine öğrenci toplamak için standlarını açıyorlar. Ve oradan geçtiğiniz zaman bile muhakkak gün sonunda bir Tam üstümden bir martı geçti. Muhakkak gün sonunda bir kulübe üye olmuş oluyorsunuz. Çünkü o kadar içten ve o kadar samimi bir şekilde sizi davet ediyorlar ki gidip hepsini dinliyorsunuz ve muhakkak kafanıza yatan bir şey oluyor. Çünkü gerçekten oldukça geniş bir yelpazesi var ve aktifler ve hobi edinmenizi de sağlayacak türde etkinlikleri var. Örneğin fotoğrafçılık kulübünde karanlık odaya kadar pek çok bilgi veriyorlar. Gözüme bir şey girdi. Ege Üniversitesi'nde genelde bu kulüpler vesilesiyle pek çok konferanslar düzenleniyor. Aklınıza gelebilecek pek çok ünlü isim Ege Üniversitesi'ne geldi. Bu, e, yapılan konferansların birçoğu da ana kampüste bulunan MÖTBE denilen bir, e, konferans salonunda yapılıyor. Oldukça büyük bir konferans salonu. Pek çok aktiviteyi orada gerçekleştiriyorlar zaten. Şundan da bahsetmek istiyorum. Ege Üniversitesi yurt dışı ile oldukça bağlantılı bir üniversite. Pek çok ülkeyle anlaşmaları var öğrenci değiş tokuşu programlarıyla ilgili. Erasmus hayaliniz varsa ki gerçekleştirebileceksiniz muhakkak yapın. Sizi oldukça tatmin edecektir. Fakat şu ayrıntıyı da vermem gerekiyor. Ülkelerle olan antlaşmalar fakülteden fakülteye değişiklik gösteriyor. Ve sanıyorum ki eğitim fakültesinin Polonya ve Almanya ile anlaşması vardı. Ondan dolayı kendi fakülteniz nerelere yolluyor bilmiyorum. Mesela benim bir arkadaşım uluslararası ilişkiler okuyordu ve İtalya'ya gitti. Bir de bahsetmek istediğim şey Mevlana programı. Eskişehir Üniversitesi'nde okuyorsunuz ve diyorsunuz ki ben, e, öğrenim hayatımın bir dönemini Ege Üniversitesi'nde okumak istiyorum. E, yine Ege Üniversitesi bu programı da destekliyor. S K S'den bahsetmiştim. Sosyal Kültürel ve Spor Daire Başkanlığı'ndan. Bu S K S'nin içinde biz öğrenciler için daha hızlı tedavi olabileceği belli başlı poliklinikler var. Onları Ege Üniversitesi'nin sitesinden aslında daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Sosyal tesislerden devam edecek olursam Özdere'de, e, çok güzel bir Ege Üniversitesi'ne ait bir sosyal tesis var. Orada kamp yapabilirsiniz. Böyle sahil ayağınızın altında. Gerçekten çok renkli ve eğlenceli bir tesis. Muhakkak gidip görmenizi isterim.
İçinizde illaki sporla ilgilenen ya da sporla ilgilenmek isteyecek olanlar vardır. Ege Üniversitesi kampüsünün içinde aslında bir fitness salonu da bulunmakta. Ha, ne kadar yeterlidir, ne kadar değildir bilmiyorum ama var olduğundan haberdarım. Büyüklü küçüklü pek çok spor salonu var. Bunun yanında da ana kampüste bir olimpik yüzme havuzumuz var. Tüm bilinen spor faaliyetlerinin dışında Amerikan futbolundan basketboluna, futboldan tenisine, aklınıza gelebilecek olan tüm spor dallarının yanında Harry Potter hayranlarını oldukça heyecanlandıracak olan bir spor dalı daha var Ege Üniversitesi'nde. İlk başta ODTÜ'de açılmış, e, sonrasında da Ege Üniversitesi'ne de gelmiş ve belli başlı üniversitelerde var. Tahmin ettiniz mi bilmiyorum ama evet, Ege Üniversitesi'nin bir Quidditch takımı var. Bu takımda uçmak dışında geri kalan pek çok şey yapıyorsunuz. Hatta turnuvalara bile katılmışlıkları var. Müze gezmeyi seviyorsanız eğer pek çok sanat, kültür merkezi de var İzmir'de. Bunun dışında Ege Üniversitesi'nin kampüsünün içinde de birkaç tane müze var. Bunlar sadece aklıma gelenler, arkadaşlarıma danıştığım şeyler. Biraz da kendi fakültemden bahsetmek istiyorum size. Dediğim gibi eğitim fakültesinde okuyorum. Konumu itibariyle ana kampüsün içinde bulunsa da ana kampüsün biraz dışında kalan bir fakülte. Ondan dolayı ben şahsım adına biraz yalnızlaştığımızı düşünüyorum. Kendi fakültem bazında konuşuyorum. Hocalarımıza ulaşmak kesinlikle zor değil. Tabii ki de yine yani istisnalar kaideyi bozmaz. Ee, ego tatmini yapmaya çalışan ya da ben ulaşılmazım havası yaratmak isteyen insanlar tabii ki de var. Gerçekten gerek derste gerek ders dışında hiçbir şekilde bizi geri çevirmeyen pek çok hocam var. Umarım sizin de yolunuz Ege Üniversitesi'ne düşer ve umarım hayalinizdeki üniversite orasıdır. Eğer yolunuz düşerse ve benim videomu da denk gelip daha da heveslenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Her şeyden bahsetmişim. <laughs> Bildiğim birçok şeyden bahsettim. Aklınızda soru işareti oluşturan bir konu varsa yorumlarda bana iletirseniz elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım ki sonuçlarınız da hayalleriniz kadar güzel olur. Beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.